Merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Şimdi çayımız hazırlanana kadar şu güzel kurabiyeyi yapmaya var mıyız? Hazır mıyız? Zaman kaybetmeden hemen başlayalım. Bu güzel kurabiyemiz için karıştırma kabımızın içerisine iki yüz elli gram oda ısısında ben margarin aldım, margarin yağı. Siz tereyağı da kullanabilirsiniz. Ve iki tepeleme yemek kaşığı pudra şekeri. Onun üzerine de bir paket vanilya şekeri ilave ediyorum. Daha sonra iki yüz miligramlık bardağımız ile ben ceviz ezmesi kullanıyorum. Fıstık da fındık da kullanabilirsiniz. Veya yoksa hiç kullanmak zorunda da değilsiniz. Öyle de güzel olacaktır. Fakat tabii ki fındık, fıstık bu tür şeyler daha bir lezzet katıyor. Ondan sonra unumu aşamalı aşamalı içerisine ilave ediyorum ve bir pakette bunun üzerine kabartma tozu ilave ettikten sonra hamuruma azar azar un ilave ederek yoğuruyorum. Fazla un koyarsak hamurumuz çok katı olur. Onun için azar azar un ilave edip ne çok katı ne çok yumuşak olacak şekilde kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz ve ceviz büyüklüğünde hamurlar alıp iki avucumuzun arasında yuvarlak şekline getirdikten sonra ister parmağınızı batırın ortasına veya herhangi başka bir mutfak aletinizle, ben sarımsak ezeceğinin arkasını orta kısmına batırıp biraz çukur yaptım ve hamurlarımın hepsini bu şekilde bitirip tepsime dizdim. Ve önceden ısıtmış olduğum fırınıma yüz seksen derecede yirmi beş dakika kadar pişirmek için kurabiyelerimi fırına veriyorum ve çıkartıyorum. Her fırın değişiklik gösterebiliyor. Kendi fırınınıza göre ayarlayın. Bakın kurabiyeniz piştiği zaman çıkartın ve şimdi biraz soğumasını bekliyorum. Kurabiyelerim biraz soğurken şöyle bir tabağımın içine yarım su bardağı kadar pudra şekerini alıyorum. Zaten fazla da kalmamış ve içerisine istediğiniz kadar tarçın ilave edebilirsiniz. Bir kaşık alıyorum, çay kaşığı, karıştırıyorum. Sonra ikinci kaşığı yine yeterli gelmiyor ve üçüncü kaşığımı da alıyorum, karıştırıyorum. Kendi damak lezzetinize göre istediğiniz kadar koyup karıştırabilirsiniz. Yeteri kadar soğumuş olan kurabiyelerimi şimdi tarçınlı pudra şekerimin içerisine alıp her tarafını şeker yaptıktan sonra tabağımın içerisine diziyorum.
Ben son çekim yapmadan önce kurabiyelerimin bir kısmı gitti zaten. Evet, harika. Kum gibi dağılan kurabiyelerimiz hazır. Şimdi biz bunu çayla beraber yerken siz de buraya kadar seyrettiyseniz abone olursanız bana çok sevinirim ve bildirim zilini de açarsanız tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sayfamın büyümesine de yardımcı olursunuz. Bugünkü tarifim de bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Harika kurabiye tadında kalın. Hoşça kalın, benimle kalın. Şimdi bana afiyet olsun. Yapalım, size de afiyet olsun.